Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Terazi burcunda gerçekleşen dolunayla alakalı bir burç bazında bir açılım yapmak istiyorum. Kova burcundayız. Kova burçları bakalım bu dolunayda ne yaşayacak? Üçer kart seçmek istiyorum. Üç kart klasik tarot destemden, üç kart Klimt tarot destemden, bir tane de meleklerden, melek kartlarından yardım alacağım. Şimdi hemen karıştıralım. Bakalım kova burçları ne durumda? Şöyle ikiye bölelim. Üç kart seçiyorum. Üç kart da Klimt Tarot'tan seçelim. Bir tane de melek kartlarımızdan destek alalım hemen. Evet sevgili kovalar. Kendinizi bir zafer kazanmış gibi hissediyorsunuz şu süreçte. Bazı zorluklardan geçmişsiniz, bazı savaşlar vermişsiniz ve bu savaşları artık verdiğinizi ve o istediğiniz zafere ulaştığınızı söyleyen bir dönemdesiniz. Maddi anlamda da manevi anlamda da gayet düzgün bir geçiş yapıyorsunuz. Bolluk, bereket içerisinde mutlulukla, keyifle yaşadığınız, hatta aile bireyleriyle de şu aralar aranızın çok iyi olduğu, kendinizi çok iyi hissettiğiniz bir süreçtesiniz. Zaman zaman e, geriye dönüp baktığınızda eski anılarınızı, eski zamanlarınızı özlüyor, çocukluğunuzu özlüyor olabilirsiniz. E, e, o belki de şu anda işte aileyle alakalı e, sürekli hep yanlarında olduğunuz için de o dönem, o dönemlere gidip işte çok mutlu olduğunuzu hissettiğiniz süreçler yaşıyor olabilirsiniz. Bazı özlemleriniz var. Birine karşı duymuş olduğunuz ya da geçmişe karşı duymuş olduğunuz özlemleriniz var.
Kendinizi yalnız hissettiğiniz bazı dönemlerde e, geçmişte yaşadığınız güzellikleri hatırlayıp e, onları yad ediyor olabilirsiniz. Kupa dokuzlusu artık e, belli nimetlerden faydalandınız. Artık o bolluğa, berekete ulaştığınızı söyler. O kadar rahatsınız ki şu süreçte. Çok kendinizden emin, kendinizi iyi hissettiğiniz bir süreçtesiniz. Ee, bazen bir, yani belki ailenizden biri olabilir. Size desteği dokunacak bir aile büyüğü olabilir. Bir kadın olabilir. Size yardımda bulunacak, bir destekte bulunacak olabilir. Bununla beraber de gayet işte keyifli bir süreç yaşayacağınız, parada, para anlamında da manevi anlamda da huzur anlamında da bolluk bereket yaşayacağınız bir süreçtesiniz. Kendinizi iyi hissettiğiniz bir dönemdesiniz aslında. Zafer kazandığınızı hissediyorsunuz. Sadece e, bazen geçmişe dönüyorsunuz. O geçmişte yaşadığınız bazı güzel şeyleri, anıları hatırlıyor olabilirsiniz. Belki ayrısınız. E, yani duygusal anlamda ayrı olmasanız bile mesafe anlamında ayrı olduğunuz birilerine karşı özlem duyuyor olabilirsiniz. E, bu süreç sizin için güzel bir süreç olacak. Güzel bir döneme giriyorsunuz. Kendinizi iyi hissettiğiniz bir döneme giriyorsunuz. E, maddi anlamda, manevi anlamda, e, ailesel anlamda da gayet güzel, başarılı bir süreçtesiniz. Bakalım. Evet, e, hava dörtlüsü çıkmış. Diyor ki e, melekler size dinlenme veya tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir. Ee, burada demek istediğim, yani artık biraz çok çalışmışsınız. Belli başarılara ulaştığınızı söylüyor bu süreç. Artık biraz dinlenin diyor. Biraz tatile çıkın, biraz keyif yapın diyor bu süreçte. Artık tabii tatile çıkmamız pek mümkün değil ama en azından evde ailenizle beraber gayet keyifli yaşayabileceğiniz aktiviteler, yapabileceğiniz aktiviteler var. Ee, biraz daha dinlen, yani zaten dinlenme sürecindeyiz. Ee, ama dinlendiğiniz bir süreç olması gerektiğini söylüyor. Artık bazı şeyleri düşünmeyin. Ee, ama bir karar vermeden önce de belli bir e, zaman ayırın. Yani eğer size bir seçim varsa, bir işe başlayacaksanız ya da herhangi bir şey yapmanız gerekiyorsa şu süreçte biraz e, kenara çekilin ve e, biraz kafanızı dinleyin diyor. Önce bir tartın, düşünün, ondan sonra harekete geçin. E, hemen adım atmayın. Biraz geri planda kalın der kartlar. E, Yani bu şey de olabilir. E, bir dinlenme süreci, bir sıkıntıdan sonra da artık hani belki dinleneceksiniz, dinlendikten sonra da bunlar gerçekleşmiş olabilir. Yani bu, bu mücadeleleri ver-, verirken çok yorulmuş da olabilirsiniz. Kendinizi çok zorlamış da olabilirsiniz. Artık e, içinize dönmenin, biraz daha kendinizi dinlemenin, meditasyon yapmanın, olumlamalar yapmanın zamanının geldiğini söyler. O özlemleri de duyuyorsunuz zaten. E, biraz daha içinize dönün diyor kartlarımız. Alın, kabul edin. Ee, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.